Merhaba sevgili öğrenciler. Ya İstiklal ya Ölüm temamızın Başkomutanlık Yasası ve Tekalif i Milliye Emirleri ile devam edelim. Başkomutanlık Yasası ve Tekalif i Milliye Emirleri. Kütahya Eskişehir yenilgisi mecliste tartışmalara sebep olmuş ve bazı milletvekilleri Mustafa Kemal'i yenilgiden sorumlu tutmuştu. Tartışmaların giderek artması üzerine 5 Ağustos 1921 yılında Mustafa Kemal'e meclis 3 aylığına başkomutanlık yetkisini verdi. Mustafa Kemal'in meclise ait yetkileri üzerine almak istemesindeki amacı ise yasama yetkisini kullanarak ordunun ihtiyaçlarını gidermekti. 7-8 Ağustos 1921'de Mustafa Kemal yasama yetkisini kullanarak Tekalif i Milliye Emirlerini, yani diğer adıyla Milli Vergi Emirlerini yayımladı. Emirlerin yerine getirilmesinde yaşanabilecek olumsuzluklar için de bazı illerde istiklal mahkemeleri kuruldu. Türk milleti maddi ve manevi tüm kaynaklarını ordu için Tekalif i Milliye Emirleri ile birlikte seferber etmiştir. Sakarya Savaşı ile devam edelim. Yunan ordusu en son aldığı zaferin moraliyle Türk ordusuna kesin darbeyi vurmak istiyordu. İngilizlerin yardımlarıyla taarruz için hazırlıklarını yaptılar. Mustafa Kemal de başkomutanlık yetkisini aldıktan sonra Tekalif i Milliye Emirleri ile Türk ordusunun eksiklerini giderdi. Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki çarpışmalar 100 kilometre karelik bir cephe içerisinde gerçekleşti. Yunanlıların asker ve cephane sayısı Türk ordusundan fazlaydı. Türk ordusunun başarılı savunma taktiği sayesinde Yunan kuvvetleri ummadıkları bir direnişle karşı karşıya kalarak yavaş yavaş saldırı gücünü yitirmeye başladı. Bu durumu anlayan Türk ordusu 10 Eylül 1921'de genel taarruza geçti ve Yunan ordusunu ağır bir yenilgiye uğrattı. 22 gün 22 gece süren savaşı Türk ordusu kazandı. Bu yenilgi üzerine Yunanlılar Batı Anadolu'da savunma hatları oluşturmaya başladı. Mustafa Kemal Sakarya Savaşı sırasında hattı müdafaa yoktur, sat müdafaa vardır. O satı bütün vatandır ve vatanın her karış toprağı kanımızca sulanmadıkça terk olunamaz demiştir. Savaşın sonuçlarından söz edelim. 1683 2. Viyana dan beri süregelen Türk geri çekilişi sona erdi. Yunan ordusu ağır kayıplar verip taarruz gücünü yitirdi. Halkın orduya güveni arttı. Mustafa Kemal'e gazilik unvanıyla mareşallik rütbesi verildi. Kafkas ülkeleriyle Kars Antlaşması, Fransa ile Ankara Antlaşması yapıldı. Böylece TBMM'nin uluslararası alandaki saygınlığı artmış oldu. İtilaflar barış önerisinde bulundu ancak Sevr gündeme geldiği için bu teklif reddedildi. İtalyanlar işgal ettikleri yerlerden tamamen çekildi.
İngilizler ile esir değişimi anlaşması yapıldı. Kars Anlaşması. Ermenilerle imzalanan Gümrü ve Sovyet Rusya ile imzalanan Moskova Anlaşması ile doğu sınırımız çizilmişti. Sakarya Zaferi'nden sonra Sovyet Rusya'nın aracılığıyla TBMM, Gürcistan, Ermenistan ve Azerbaycan ile Kars Anlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşma ile Kafkas ülkeleri Moskova Anlaşması ile belirlenen sınırları onaylamış oldu. Bu anlaşmanın bizim için önemi Türkiye'nin doğu sınırını kesin şekliyle çiziyor olması. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan Sevr'in geçersizliğini kabul etmiş oldu. Ankara Anlaşması. Fransızların Anadolu'nun güneyinde Türklere karşı sürdürdükleri savaş kendi kamuoyunda tepki çekmeye başlamıştı. Yunanların Sakarya Savaşı'nda yenilgisi üzerine Fransa, TBMM hükümetiyle anlaşma yoluna gitti. İmzalanan Ankara Anlaşması'yla iki taraf arasındaki savaş durumu sona erdi. Esirler karşılıklı serbest bırakıldı. İskenderun, Hatay için özel bir yönetim kuruldu. Kurulacaktı. Resmi dil Türkçe olacak. Türk kültürünün geliştirilmesi amacıyla her türlü kolaylık sağlanacak idi anlaşma şartlarına göre. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Savaşı. Sakarya yenilgisinin ardından Yunanlılar Eskişehir, Afyon hattına kadar geri çekilmiş ve savunma hattı kurmuştu. Türk ordusunun yıpranması ve cephane bakımından yetersiz olması sebebiyle Yunanlara karşı hemen taarruza geçmedik. Bazı hazırlıklar yaptık. Peki neydi bu hazırlıklar? Orduya taarruz için gerekli eğitimler verildi. Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisi süresi uzatıldı. Tekalif i Milliye Emirleri bütün yurtta uygulandı. İstanbul'dan Anadolu'ya cephane nakledildi. Dışişleri Bakanı Yusuf Kamil Bey ise siyasi destek aramak için Avrupa'ya gönderildi. Ordu komuta heyeti savaşı yönetmek için 25 Ağustos'ta Afyon Kocatepe'ye geldi. Büyük bir gizlilik içinde tamamlanan hazırlıklardan sonra Mustafa Kemal 26 Ağustos sabahı 5.30'da taarruz emrini verdi. Ve Türk topçusunun ateşiyle taarruz başladı. 27 Ağustos'ta Afyon kurtarıldı. 30 Ağustos'ta Dumlupınar'ın kuzeyinde Başkomutan Mustafa Kemal'in idare ettiği Başkomutanlık Meydan Savaşı'nda Yunan ordusunun esas kuvvetleri yok edildi. Ve birçok Yunan askeri esir alındı. Yunan komutan da esir alınanlar arasındaydı. Yunanların tekrar toparlanmasına izin vermemek için Mustafa Kemal, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri diyerek İzmir'e doğru geri çekilen düşmandan Uşak, Eskişehir, Balıkesir ve Manisa'yı kurtardı.
9 Eylül 1922'de Türk ordusu İzmir'e girdi. 10 Eylül'de Bursa işgalden kurtarıldı. 18 Eylül'de Yunan ordusuna son darbe vuruldu. Batı Anadolu Yunan'dan tamamen temizlendi. Batı cephesi kapandı ve milli mücadelenin askeri safhası sona erdi. Mudanya Ateşkesi 11 Ekim 1922. İtilaflar 23 Eylül'de TBMM'ye ateşkes teklifinde bulundu. Düzenlenecek konferansa TBMM de katılacaktı ancak Mustafa Kemal Meriç Nehri'ne kadar Trakya'nın derhal boşaltılmasını ve Türk idaresine bırakılması şartını öne sürdü. İtilaflar bu şartları kabul edince görüşme başladı. Türkiye'yi ateşkeste İsmet Paşa temsil ediyordu. İngiltere, Fransa ve İtalya'nın katıldığı ateşkes görüşmesine Yunanistan'ın temsilcisi gemiden karaya çıkmayarak görüşlerini yazılı olarak bildirdi. Çetin tartışma ve pazarlıkların ardından ateşkes imzalandı. Ateşkes anlaşmasına göre Türk-Yunan arası silahlı çatışma sona erecek. Yunanlar Doğu Trakya'yı Meriç Nehri sınır olmak üzere antlaşmanın yürürlüğe girmesini izleyen 15 gün içinde boşaltacak. İstanbul ve Boğazlar TBMM'ye bırakılacak. Doğu Trakya'nın güvenliğini sağlamak için 8.000 jandarma, Türk Jandarma Birliği görevlendirilecek. Türk ordusu barış yapılıncaya kadar Çanakkale ve Kocaeli bölgesinde belirlenen çizgide kalacak şeklindeydi. Mudanya Ateşkesi ile Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona erdi. Diplomatik safhası başladı. Mudanya Ateşkesi Osmanlı'nın hukuken sonudur. İstanbul ve Boğazlar'ın yönetimi TBMM'ye bırakıldığı için. Lozan Barış Anlaşması. İtilaflar Lozan'da toplanacak barış konferansına İstanbul hükümeti ve TBMM'yi aynı anda davet ettiler. Amaçları iki tarafı birbirine düşürüp siyasi çıkar elde etmekti. TBMM 1 Kasım 22'de saltanatı kaldırarak itilafların bu oyununu bozmuş oldu. Lozan'da Türkiye'yi Dışişleri Bakanı İsmet Paşa temsil etti. TBMM Lozan'a gidecek heyetten kapitülasyonların kaldırılmasını ve Ermeni meselesinin çözülmesini, bu konuda asla taviz verilmemesini istedi. Konferansın toplanmasında İngiltere, Fransa, İtalya ve Japonya etkili oldu. Sovyet Rusya ve Bulgaristan ise Boğazlar konusunda görüşmelere çağrıldı. İngiltere itilaflar adına hareket etme görevini üstlendi. Konferans 4 Şubat'ta dağıldı. Bu dönemde Türk ordusu Musul ve Boğazlar üzerine yürümeye hazırlanıyordu ki itilaflardan hiçbiri bunu göze alamadı. Konferans tekrar toplandı ve 3 ay kadar süren görüşmelerin sonunda Lozan Barış Anlaşması imzalandı. Lozan Barış Anlaşması'nın maddelerinden söz edelim. Sınırlar.
Yunanistan sınırı. Meriç Nehri sınır olarak kabul edildi. Doğu Trakya Türklere, Batı Trakya Yunanlara bırakıldı. Adalar, Gökçe ve Bozcaada Türklere, diğer Ege adaları Yunanistan'a, 12 ada ise İtalya'ya bırakıldı. Suriye sınırı, 1921 Ankara Antlaşması maddeleri aynen kabul edildi. Irak sınırı, bir anlaşma sağlanamadı. Türkiye ve İngiltere arasında barıştan sonraki 9 aylık süreçte ikili görüşme ile çözüm kararı alındı. Boğazlar yönetimi başkanı Türk olan uluslararası bir komisyona verilecekti. Boğazların her iki yakası askerden arındırılacak, barış zamanı ticaret gemilerinin geçişi serbest olacaktı. Kapitülasyonlar kesin olarak kaldırıldı. Azınlıklar, bütün azınlıklar Türk vatandaşı kabul edildi. İstanbul'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler hariç Türkiye'deki Rumlar ile Yunanistan'daki Türkler yer değiştirecekti. Savaş tazminatı, Yunanistan Türkiye'ye savaş tazminatı ödemeyecekti. Bunun karşılığı olarak Karaağaç'ı bize verecekti. Osmanlı borçları, Düyun-u Umumiye İdaresi, diğer adıyla Genel Borçlar İdaresi kaldırıldı. Osmanlı borçları Osmanlı yıkılınca kurulan devletlere yüz ölçümüne göre pay edildi. Borçlar altın yerine kağıt para ve Fransız frangıyla ödenecekti. Rum Patrikhanesi, Patrikhanenin ekümenik yani evrensellik özelliği olmayacak ve siyasi yetkileri kaldırılacaktı. İstanbul'da kalmaya devam edecek ve Patrik seçiminde Türklerin de etkisi olacaktı. Lozan'da asırlık sorunlar görüşülüp çözüme kavuşturulmuştur. Misak-ı Milli tam olarak gerçekleştirilememiştir. Ancak daha sonra bu konular Atatürk dönemi dış politikasının temel konuları olacaktır. Anlaşma sonucunda Türkiye'nin lehine çözülemeyen Boğazlar ve Hatay sorunları daha sonra dış politikada Mustafa Kemal Atatürk sayesinde çözüme kavuşturulacaktır. Lozan, Türk milletinin var olma mücadelesini kazandığının belgesidir. Bugün hala geçerliliğini koruyan anlaşma yeni kurulan Türk Devleti'nin bağımsızlığını dünyaya duyurmuştur. Kurtuluş Savaşımızı, milli mücadelemizi sanata ve edebiyata etki eder şekilde görmekteyiz. Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Atatürk'ün Nutuk eseri, Ali Fuat Cebesoy'un Milli Mücadele Hatıraları, Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimizin Esasları, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı, Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları ve Yorgun Savaşçısı, Samim Kocagöz'ün Kalpaklılar ve Dolu Dizgin adlı eserleri, Tarık Buğra'nın Küçük Ağası, Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkleri, Kemalettin Kamu'nun Dumlupınar Önünde, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı, Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda adlı eserleri Kurtuluş Savaşı'mızın edebiyata yansımalarına örnek. Ali Cemal, İbrahim Çallı, Hikmet Onat, Sami Yetik, Namık İsmail ve Halil Dikmen Kurtuluş Savaşı dönemini tablolarında anlatmıştır. Zühtü Müridoğlu, Nusret Suman, Hüseyin Özkan, İlhan Koman gibi heykeltıraşlar Anıtkabir rölyeflerinde milli mücadele işlemişlerdir. Savaştan sonraki dönemde Cemal Reşit Rey, Hasan Ferit Alnar, Ulvi Cemal Erkin, Ahmet Adnan Saygun, Necil Kazım Akses gibi sanatçılar Türk müzik kültürünün birikimini Batı müziğiyle birleştirip müzik eserleri oluşturmuşlardır. Diğer dersimizde görüşmek üzere.